Towers of Aghasba. Oyuncuların büyüyen kabileleri için hareketli köyler inşa etmek ile başka dünyaya ait bitki yaşamının egzotik ekosistemlerini beslemek arasında denge kurmaları gereken bir açık dünya fantezi oyunudur. Adamızı dilediğimiz gibi geliştirerek yaratıcılığımızı ifade edebileceğimiz ve aynı zamanda arkadaşlarımızla birlikte geniş yerleşim yerleri inşa edebileceğimiz, kendi ekosistemimizi yetiştirebileceğimiz bir açık dünya deneyimi. Tırmanma ve uçma gibi mekaniklerin olduğu oyunda bazı yaratıklarla arkadaşlık bile yapabiliyormuşuz. Her ne kadar bu oyun türü bana hitap etmese de Towers of Aghasba'nın bu farklı konsepti bana gerçekten ilgi çekici geldi. Trailer'dan anladığım kadarıyla oyunun geliştiricileri gerçekten bu dünyanın, bu evrenin bir parçası olduğumuzu hissetmemizi istemişler. Henüz çıkış tarihi belli olmasa da iki bin yirmi dört yılı içerisinde piyasaya sürülmesi bekleniyor. Zoo Choices, bodycam tekniğiyle yapılmış bir korku oyunu. Bir hayvanat bahçesinde gece gözlemcisi olarak görev yapmaktayız. Enfekte olmuş mutant hayvanları tespit etmek zorundayız. Bazı tedavi yöntemleri hazırlayarak mutantlaşmış bu hayvanları tedavi edebiliyoruz. Zoo Choices, korku unsurunu aslında sevdiğimiz hayvanlar üzerinden işliyor ve onları korkunç bir görünüme kavuşturuyor. Oyun geliştirici ekibinin lideri oyun hakkında şu ifadeleri kullanmış. Her zaman trendleri takip ediyoruz ve vücut kameralarının gerilimi arttırmanın ve oyuncuları gerçekten oyunun kalbine sokmanın harika bir yolu olduğunu düşünüyoruz. Ve inanın bana, Zoo Choices'te çok şey oluyor. Sadece ekibimiz için değil, daha birçok insan için memnun edici olduğunu düşündüğümüz bir tema seçtik. Hayvanlar sadece hayvanlar değil. Onları kurtarmaya, yok olmalarını engellemeye odaklandık. O çok sevdiğiniz hayvanlar için neleri feda edeceksiniz?
Sir, initializing our live stream show.
bin dokuz yüz doksanların harika konseptiyle harmanlanmış ancak iki bin doksan yılında geçen Mullet Mad Jack. Bu gelecekte insan ve internet yeni bir varlıkla birleşti. Bu varlığın her on saniyede dopamine ihtiyacı olacak. Yoksa ana karakterimiz hayatını kaybedecek. Robilyonerler adı verilen bu süper zengin yapay zeka, robotları öldürmek için hayatlarının on saniyesini tehlikeye atan moderatörlere canlı yayın yapmaktadırlar. Onları ne kadar çok tatmin ederseniz, bir o kadar çok hayatta kalma ihtimaliniz var. Oyunu ilk defa gördüğümde bu kadar kaliteli animasyonlar olacağına dair büyük şüphelerim vardı. Özellikle oyunun ara sahneleri sanki büyük bütçeli bir anime filminden fırlamış gibi. Umarım yakın zamanda piyasaya çıkar da biz de böylesine kaliteli bir yapımın tadına bakmış oluruz.
Wishlist now. Mullet Mad Jack.
I'm going to tell you a story. A story about three extraordinary spirits united to face the darkness.
The Spirit of the Samurai. Tehlikede olan bir köy, yeniden dirilen bir samuray, yaklaşmakta olan bir oni. Bu iki boyutlu aksiyon macerasında bir insan, bir kodama ve bir kedi olarak hortlak savaşçı ordusuna karşı geliyoruz. Japon mitolojisi ve folkloruyla canlanan, özenle oluşturulmuş bir dünyayı keşfettiğimiz harap köylerde, dağ mağaralarında, ıssız mezarlıklarda ve daha fazlasında gezdiğimiz, her biri ustalıkla canlandırılmış çok detaylı bir dünya bizleri bekliyor.
Incredible Spirit of the forest was
Oyunun iki bin yirmi dört yılında piyasaya çıkması bekleniyor.
part.
They Are Here. Alien Abduction Horror. Evet dostlarım, öyle bir oyunda karşınızdayım ki eminim aranızda birçok kişi niçin bugüne kadar uzaylı kaçırmaları ile ilgili güzel, kaliteli, ciddi bir korku oyunu yapılmadı diye soranlar vardır aranızda. Bunda adım gibi eminim çünkü ben de sizlerdenim. Ancak bu, şu anda karşınızda duran oyun bunun en güzel örneklerinden biri. Belki de tek örneği. Neden mi böyle konuşuyorum? Çünkü oyunun demosunu deneyimledim.
Ve gerçekten atmosfer ve ses kalitesi olarak üst seviyede. Muazzam olmuş. Hatta kanalımda videosunu izleyebilirsiniz. Şu anda hala Steam üzerinden demo versiyonuna erişebilirsiniz. Eğer bu türün meraklısıysanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve tek başınıza ses seviyesi yüksek bir şekilde oynayın.